İyi akşamlar sevgili terazi burçları ve yükselen terazi burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz arkadaşlar. Bakın sanki önümüzdeki günlerin yani hafta içerisinde ayın yirmi altısından itibaren hayatınızda ciddi anlamda hareketlenmeler ve renklenmeler olabilir. Sanki şu son giden hafta böyle bir durağan geçmiş olabilir bir şeyler. Böyle durduk yere, durduk yere özellikle aşkla alakalı küçük küçük sürtüşmeler, kavgalar, ağız dalaşları yaşamış olabilirsiniz. Ama bugünden, bugün değil yarın pazardan itibaren yani artık bir şeyler açılmaya başlayacak Allah'ın izniyle ve önümüzdeki hafta içi özellikle aşkla alakalı hayatınıza ciddi anlamda hareketlenme ve renklenmeler olabilir. Bakın aşk dedik, bakın görüyorsunuz şu iki kişiyi görüyorsunuz Allah için, bakın bakın bakın. Fala inanmayalım, falsız kalmayalım. Asla ve asla benim böyle bir şeyim yok. Çünkü gaybı Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Haşa. Benim de öyle bir şeyim yok. Sadece burada gördüğümüz şekillerle bir de hissettiğimiz şeylerle bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Mutlu olmaya çalışıyoruz. Allah'ım e, affetsin diyorum. Ama bakın hani şuradaki şeyleri görüyorsunuz. İki kişi demin burada tokalaşıyordu. Yani kırgınlıkların ve küskünlüklerin bittiği anlamına geliyor. Burada hep ikili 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 insanlar var. Şurada da şurası neymiş böyle sanki bir fok balığı kafasında hani top oluyor ya fok balığının. Ee, şöyle söyleyeyim, özellikle Ekim ayının beşinden ve sekizinden sonraki dönemde de hayatınızda böyle kariyer anlamınızda diyemedim. Ekim ayının beşinden ve sekizinden sonraki dönemde E, kariyer alanınızla yani geleceğinizle alakalı çok önemli gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Bir anda yükselişler e, olabilir. Bulunduğunuz yerde belki bir anda böyle yönetici pozisyona da çıkabilirsiniz. Yani e, Ekim ayının ilk haftasıyla birlikte e, enerjiniz ve motivasyonunuz baya baya yükselecek. İlişkilerinizde de, ilişkileriniz ve kendinize daha çok böyle zaman ayırıp daha çok böyle değer verebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ee, hesapta olmayan bile hanenin içerisinde sanki belki size değil de belki aileden birilerine de olabilir. Para girişleri böyle hane içerisine para girişleri görüyorum. Kafanızda sanki böyle biraz biraz parayla alakalı bazılarının problem olduğunu görüyorum. Ya da parasal sıkıntısı olduğunu görüyorum. Ama ekstradan gelen böyle paralarla birlikte biraz daha parasal anlamda açılış yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da bir kadın sanki oturmuş dört rakamını bekliyor. Giren ayın dördü olabilir, dört gün olabilir. Her ne ise Yalnız böyle e, kafasında bir anahtar çıkmış. Ev olma ihtimali çok yüksek. Ya da evlilik de olabilir. Bir anahtar yuva kurmak anlamına da gelebilir. Önünde de sanki bir güvercin o dörtlü zaman içerisinde dört gün olabilir. Giren ayın dördüne kadar da olabilir. Her ne ise sanki aydınlık bir şekilde önce haberi geliyor, sonra da muradına erdiğini görüyorum. Göz aydınları var, göz aydınları. Aslında e, belki çoktandır, yıllardır belki. Arkadaşlar arka taraftan sesler geliyor, böyle hızlı hızlı konuşuyorum sanki sesler de buraya girmesin diye ama bağıra bağıra konuşuyorlar sanki, bağıra bağıra. Özellikle dedim biraz susun dedim. Bakın geliyordur belki ses. Lütfen kusura bakmayın. Ee, neyse e, şu giden günlerdeki bütün sorunlar sanki eğer yaşamışsanız yaşadığınız sorunlar ve problemlerin artık bittiğini görüyorum. Özellikle parasal anlamda bu dokuzuncu ayın son günleri ve onuncu ayın ilk haftalarıyla birlikte gerek parasal anlamda gerek geleceğinizle alakalı, geleceğinizle alakalı ee, gerçekten büyük değişime uğrayabilir hayatınız, biliyor musunuz? Hatta ayın beşinden ve sekizinden sonraki dönemde, yani ilk haftasından itibaren hayatınızda böyle e, gerçekten güzel değişimle karşılaşabilirsiniz. Ama kariyerle alakalı, geleceğinizle alakalı, belki eğitimle de alakalı olabilir. Tam hani bu geleceğinizle alakalı, artık onu siz kendiniz beklediğiniz şeylerle anlarsınız. Ve yaşadıkça zaten bazı şeyleri göreceksiniz diyorum. Balıklar çıkmış, rızk kapınız açılıyor. Birinin yol düşüncesinin olduğunu görüyorum. Sanki uzak yollara bakıyor. Belki işle alakalı olabilir. Belki yurt dışı, belki yani başka başka ülkeler olabilir. Şehir dışı olabilir. Bulunduğu yerden başka bir şehir olabilir. <clears throat> Başka bir ülke olabilir gibi. Sanki bir nasibi, bir kısmeti var uzaklarda. O nasibini almak için yola bakıyor ama yolu açık görünüyor ve gidecek diyorum. Birdenbire bu önümüzdeki hafta içerisinde nasipleneceksiniz. İnşallah Allah'ın izniyle. Bir anda böyle e, önümüzün açıldığını sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Dedim ya, önümüzdeki hafta içi sanki artık böyle bir şeylerin netleştiğini, belirginleştiğini sizler de şahit olabilirsiniz. Bakalım tarotlarımız neler söyleyecek. Birkaç tane oradan bakalım. Tarotlar ne söyleyecek?
Aslında adalet yerini bulacak. Siz sevgili terazi burçları çok merhametlisiniz, çok iyi niyetlisiniz gerçekten ama ama bu gerçekten söylüyorum. Çünkü tanıdığım insanlardan biliyorum ben, tanıdığım müşterilerimden biliyorum. Gerçekten çok merhametli insanlarsınız ve zaten de hep bu merhametiniz yüzünden kaybettiniz. Sevdiğiniz zaman da da böyle, aşkta da böyle, normal şartlarda da böyle. Hani gerçekten çok merhametli insanlarsınız, çok iyi niyetlisiniz. Belki iyi niyetinizden kaybetmiş olabilirsiniz zaman zaman ama Allah tarafından kazandınız. İnşallah Allah'ın da izniyle o kalbinizin güzelliğiyle birlikte kazanacaksınız. Büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Bir saniye, bir saniye. Kalbinizin güzelliğiyle kazanacaksınız diyorum. İnşallah, inşallah, inşallah. Kapıya vurdum sussun diye, o da sandı dış kapı çalıyor. Yine susmadı. Neyse, denizi olan bölgelerden sanki nasipleneceksiniz arkadaşlar. Yine söylüyorum, hiç ummadığınız yerden Allah'ım sebep verip sanki böyle rızkınız açılabilir diyorum. Ee, yıkım yaşamış kişiler, özellikle aşkla alakalı hanesinin içerisinde evliliklerinde problem ve yıkım yaşayan kişiler, inşallah onların da kırgınlıklarının ve küskünlüklerinin bittiğini, çoktandır çözülmeyen sorunlarınız var ise önümüzdeki haftayla birlikte inşallah açılıyorsunuz arkadaşlar. Böyle sürpriz gelişmelerle hayatınızda sürpriz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz inşallah. Çünkü büyük büyük mutluluklar var. Sadece siz değil, hane içerisindeki kişilere de böyle ayrı ayrı mutluluk yaşayabilirsiniz diyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen, hani içeride misafir var, sesler geliyor. Ee, böyle kısa kesiyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah'ım önce sağlık, mutluluk, huzur versin. İnşallah aklınızda, kalbinizde, gönlünüzde her ne var ise tez zamanda nasip etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.